Hepinize merhaba arkadaşlar. Rocket League üzerinde en güzel kodları şu an sizlerle paylaşacağım. Videoyu ileriye sarmayın, zaten kısa bir video olacak. Bunun gibi kodlar istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. Öncelikle oyuna giriş yaptıktan sonra sol alttan ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlar kısmı geldiğinde en üst sağda Extras yazan yere tıklıyoruz. Burada en üstte Redeem Code yazan yere giriyoruz ve Redeem kodları buraya yapıştırarak ödüllerimizi alabiliriz. İlk kodumuz olan Popcorn'u buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir yazı vermedi. Direkt bir geri geliyoruz ve bize e, sınırlı olan bu e, ödülden verdi. Rocket Boost'u verdi Popcorn şeklinde. Diğer bir kodumuzu da yazalım. Yine aynı yere geliyoruz. Ekstralara tıklıyoruz. Redeem Code diyoruz ve buraya da Rocket League e, Live yazıyoruz. Tekrar geri geliyoruz ve gördüğünüz gibi yine bize kaliteli bir ödül daha verdi. Bunun dışında bir tane de e, yazı tipi verdi. Bunun dışında da çok güzel bir tane tekerlek verdi. Ayrıyetten de Rocket League e, Championship Series diye bir etiket verdi. Evet, iki tane kodu girdik ve ödüllerimizi aldık. Eğer siz de bu ödülleri almak istiyorsanız benim yaptığım adımları yapabilir ve bunun gibi onlarca daha kod paylaşmamı istiyorsanız dediğim gibi abone olup bildirimleri açmanız ve videoya beğeni ve yorum atmanız lazım. Siz de bu tarz şeyleri alıp oyununuzu daha eğlenceli bir şekilde getirebilirsiniz.